Evet. Selamlar. İndirsene maskeyi.
Ben okuldan geldim. Orada bir elimi yüzümü yıkamadan size dokunmam.
Evet, yine ben, annem ve kız kardeşim. Tabii siz bilmiyorsunuz. Ben artık böyle ara ara vlog da yapacağım.
Annem nerede? Anne bir el bas. Ha, evet.
Bir yere mi bas?
Bir el salladı.
Şimdi annem ve kız kardeşimi güzelleştirmeye götürüyorum. 20 gün önce götürmüştüm. Cila için bir daha götürüyorum. Ben arkadaşlar geçen annem ve kız kardeşimi götürdüğümde 4,5-5 saat sıkılınca kirpiklerime lifting yapmıştım. Yakınlaş. Ve kimisi tarafından wow inanılmaz olmuş denirken kimisi tarafından sen bilmem ne misin, sen bilmem şu musun diye tepki mesajları aldım. Şimdi öncelikle şu an videoyu bir durduralım, tamam mı? Videonun altına inelim. Kirpiklerimin samimi gerçekten içinden geçeni gördüğün anda geçtiğini söyle. Kötü mü olmuş, iyi mi olmuş? Yorumlarınızı okuyorum zaten, biliyorsunuz. Fikirlerinizi falan paylaşın. Kız kardeşim de istemeye geliyorlar 2 gün sonra.
Siz izlediğinizde kuvvetli ihtimal istemişlerdir.
Aynen, siz istediğinizde istemiş olurlar. Bütün aile yakınlarımız orada olacak. Bir kutlama oluyor çünkü kız kardeşim evden gidince hepimiz çok mutluyuz.
Ben de gelirim.
Anam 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 garip anam anam. Arkadaşlar annemin eski saç halini koyuyorum kenara. Bir de şu anki saç haline bakın. Yakın kafanı şey yap.
Yakınlaş anne, öne doğru.
Gidiyoruz. Karşıda çok sevdiğimiz Sertaç abi, bir de eşi var. Çok gerçekten müthiş bir insan ikisi de. Onların yanına gidiyoruz. Orada tekrar açarız. Şartımız az. Bu tarz vloglar da gelsin istiyorsanız eğer beğenmeyi lütfen unutmayın. Söylemek istediğim bir şeyler var mı falan?
Çok açım. <laughs> Daha bir şey yemedim.
Seninle en son saç ekmeği videosu çektik. O video da iyi gidiyor ha, izleniyor.
İyi.
Senle 50 bin beğeni gelirse yemek konsepti yapacağız demişiz o zaman. Gelirse yemek konseptine başlıyoruz.
Bir buçuk yıl sonra paylaştığın için videoyu.
Aynen.
Evet, o zaman kuaförde görüşürüz.
Ben tekim. <laughs> Annem ve kız kardeşim ve kuaför. Şimdi birazdan işlem başlayacak bakalım. Oğlum ben nereye bakıyorum? <laughs> İşlem başlayacak birazdan.
Yanlış yere mi bakıyorsun?
Kadınlar güzelleşecek. Ben de hiçbir şey yapmayacağım bu kez. Bugün 3 saat 4 saat belki bekleyeceğim ama beklerken kendime bir tane arkadaş buldum. Bakın burada. Adını Tom koydum. Ben de Jerry. Yaramaz olan benim. Uslu olan bu olacak.
Hey, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemi, kız kardeşimi kuaföre götüreceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam şurada. Tık. Şuradan beğenin. Şurada.
Bizim ev küçük olmasa kedi besleyeceğim de bizim ev çok küçük, biz sığmıyoruz. Tipe bak.
Miau.
Maske önemli, hayat kurtarır. Evet, kirpiklerimin sahibi burada.
Sen?
Ben harika oldu ama bir erkek için fazla mı güzel oldu acaba?
Ha.
Nasıl hissediyorsun? Dur bir saçını göstereyim şöyle.
Göster göster oğlum. Her yeri göster.
Hayatında toplam kaçıncı kuaföre gelişin bu?
Bu üçüncü.
Lan senin gibi ekonomik bir kadın bulursam evleneceğim. Ne hissediyorsun? Gidiyor kardeşim. Tabii gidiyor dedim, bayağı var da istemeye geliyorlar. Peki anne, senin bu Yıldız Tilbe benzerliğin ne olacak?
Kime?
Yıldız Tilbe.
He. Ben onu seviyorum oğlum.
O da seni seviyor.
Öyle mi?
Hı.
Ha, sağ olsun. <laughs>
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu an seni uyuşturuyorum. Microblading kıl tekniği yaptık ama böyle çok az atışlar.
Peki benim yüzümde ne vardı?
Düşüklük vardı.
Ve ben enerjik bir insan olduğum için o düşüklüğü yakıştıramadım ve kaş yapımı daha enerjik ve keskinleştirdi.
Evet, yükselttik. Evet, kaş kaldırma yaptık yani.
Kirpiklerimin suçlusu ben değilim arkadaşlar. Bu arkadaş.
Hayır.
<laughs> Anne sen bayağı güzel oldun ha.
Oğlum, bir nazarlık al.
Yemin ediyorum Jennifer Lopez'in Kürt hali. <laughs>
Oğlanın yanında halt etmiş.
Yürü be, kim tutar seni?
Sen bana bir nazarlık al.
Hadi bakayım. Evet. Kameranın şarjı bittiği için iPhone 12 Pro Max boşuna almadık. <laughs> Aynen.
Reklamlar.
Şimdi neydi? Microblading miydi?
Evet, valla bu ismi ilk duyup da söyleyen herhalde ilk sensin.
Kurdish people'a göre İngilizcem çok iyi. Arkadaşlar sizde de göz hassasiyeti var mı? Benim gözüme dokunulduğunda, karşımda biri ağladığında ağlıyorum.
Aa.
Anneannemin lafına göre ben şeymişim.
Hı.
Metroseksüel değil, metro 80.
Ne?
Metro 80 bir erkek.
Yani.
Şimdi ayda bir bu kaşı aynı böyle görmek için bir daha geleceğim, doğru mu?
Evet. Çünkü kaşlar aşağı doğru uzadığı için baktığın zaman düşük bir ifade veriyor. Onu düzeltmemiz için alttan toparlayıp yukarı kaldırmamız gerekiyor.
Anladım. Evet, hadi başlayalım.
<laughs>
Bu şu an yaptığın ne?
Şu an kıl şeklinize göre
Z göre.
<laughs> alışkanlık.
<laughs>
<laughs> Kıl şekline göre çizgiler atıyorum.
Tasarımı geliştiriyorsun yani.
Evet. Tasarım yapıyorum şu anda.
Tamam, ben bu kadar yeter arkadaşlar. Göstermek istedim size. Finalde yine gösteririm. Evet, şu an son sürdüğün ne peki?
Boyası.
Boyası. Renk tutuyor o zaman mı?
Evet, renk alıyor.
Final bu arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Kirpik lifting.
Ha?
Kirpik lifting.
Duymuyorum, bağır.
Kirpik lifting.
O ne oluyor?
Kirpik görmüyorum ki. Anlatayım sana. Kirpik kalkacak herhalde.
<laughs>
Seninki gibi olacak.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Sıran ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Öyle lafta değil ha, yemin ederim.
Bence de. Her şey ortada.
Vallahi çok güzel oldu. Kız kardeşiminkini de yaptı arkadaşlar. Tabii ben ikisinin hesabını da açıklamaya bırakacağım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Hayırlı olsun ben.
Sağ ol canım. Daha göremedim ama.
Yaşıyorsun bu hayatı ha.
Saçımın rengi sana daha güzel gözüküyor. Değil kızım?
Bak bakayım. Dön bakayım.
Yo, gayet iyi vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bebek gibi oldun anne ha.
Gel oğlum gel. Uşak var.
Nereye gittin? Kardeşim senin kafan böyle kaldı. Dön bakayım.
Evet.
Bu şimdi niye böyle oldu?
Şimdi aynen.
Şekil bozulmasın.
Akşama kadar kendini tutacak.
Arkadaşlar kız kardeşimi istemeye gelecekler 2 gün sonra. Yani var ya, 25 yılın yatırımını son 2 haftada komple yaptık. Kirpik, kaş, saç. Oğlum bu nitelikli dolandırıcılığa giriyor. Ama Allah'tan çocuk seni 6 yıldır tanıyor da en şeyini biliyor.
Evet.
Hadi yavrum kapıyı aç.
Evet, şimdi
Her zamanki halim. Değişen bir şey yok. Gayet güzelim ben.
Biz doğalız yavrum, kimseyi kandırmıyor.
Evet. Aynen öyle.
eve gideceğiz. Şimdi gel bakayım sen de. Anneanne nasıl <laughs> tepki verecek?
Annem sever beğenir herhalde. Çok genç, çok genç olmadı.
Beğenir değil mi? Evet. Şimdi basacağız, eve gideceğiz.
Yani.
Anneanneden de bir tepki alırız. Sonra vlogumuzu sonlandırırız. Vlogları seviyorsanız ya da sevdiyseniz eğer fikrinizi hem belirtin hem de lütfen beğenin. Ne düşünüyorsun anneanne? Kızlarını güzelleştirdim, getirdim.
Ya kızlar güzel değiller, saçla güzelleştiler.
Ay, cevabını aldı.
Tamam, güzeldiler de şimdi niye götürdüm o zaman?
Düğün var.
Biz bu kızı servis ettik, güzelleştirdik, öyle sunduk. Bu yüzünü müzünü yıkamayacak mı? Bunun saçı maçı bozulmayacak mı? Sonra geri vermesinler bunu.
Yüzünü yıkayacaklar.
Geri getirmesinler bizi.
Ama saçını kim?
O karşı taraf. Geri getirmesin.
Yok. Haki kızın babasının evinde çıkmış geri gelmiş. Allah-u Teala hiç kimseyi geri getirmez.
Amin.
Ha.
Amin. Ne düşünüyorsun? Artık ben
Ben tam deli gibiyim.
Ya Peldan'ın saçı çok güzel olmuş.
ha?
Gerçekten deli gibiyim.
Ha?
Peldan'ın saçı çok güzel olmuş. Bu gece rüyama gelirse ben korkarım.
Peldanı saçı hepsi mandalina.
Annenin saçı da iyi olmuş yani. Yani önceki çok kırmızı yıkınla gibiydi.
<laughs>
<laughs> Şimdiki rengi güzel.
Güzel mi?
He.
Çok güzel oldu anne ya.
Tabii tabii.
He oğlum.
Ya annen güzeldir oğlum.
Maşallah. Ben bütün günü videoyu çektim anne. Böyle vlog yaptım.
Vallahi iyi ettin.
Böyle bu tarz ara ara videolar atacağım.
He. Tabii tabii.
Destekliyor musun beni?
Sonuna kadar senin yanındayım.
Çak.
O zaman ne yapsınlar videoyu?
Beğensinler oğlum.
Beğensinler, takip etsinler, hiç kaçırmasınlar.
Hemen kuaföre kopsunlar.
Alkış! Evet, şu anda en son kuaför vlogunu nasıl kapattım bilmiyorum. Şu anda dayımlar, teyzemler, annem ve kız kardeşim istemeye gelecekler. Ben de şöyle bir klasik giyindim. Şimdi evin halini göstereceğim size. O videolarımızı çektiğimiz o salonun son halini göstereceğim.
Mutlaka bazı yerlerde zaten yapmış.
Şimdi tek tek tanıştırayım. Büyük dayım, en büyük dayımız. Büyük babadan sonra gelen kişi. <laughs> Yengem, dayımın eşi. Zaten atlet kralı biliyorsunuz. Kız arkadaşım, kız kardeşimin arkadaşı, anneannem. Anneanne Ninja Warrior'a dönmüşsün ha. Bir yüzünü aç hele.
Açmıyorum onu.
Açmıyor, açmıyor.
Bırak.
Şu anda durumlar böyle. Birazdan gelecekler.
Tel toka vereyim mi? Tel toka da
Damada biraz bir şeyler planlıyorum. Planlıyorum. Bu aileye girmek kolay değil. Planlıyorum birazdan.
Ne yapsın?
Anne bu ter mi? <laughs> Ne yaptın evde halı saha maçı mı yaptın?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Her yer sıcak. Ben boğuluyorum gerçekten.
Çok güzel olmuşsun ha.
Ha.
Vallahi.
Güzel duruyor değil mi?
Sanki Miami adalarını, Miami sahillerine gideceğiz birazdan.
Kötü durmuyor. Şey yapayım şu önden saç çıkart. Ha, kendime baktım ben. Hı, bak daha iyi.
Duygu ve düşüncelerini alalım canım kız kardeşim. Balım peteğim.
Heyecanlıyım. Galiba nasibim ve yağmur falan da yağıyor şu an. Ya yağmaya bereketliyim, evet gerçekten.
Bereket. Huzurlu. Evde bir tatlı gerginlik var ama o da ailevi sebeple.
Evet, anneanne her zamanki gibi, evet. Bizi çok mutlu ediyor. <laughs> Evet.
<laughs> Ama bunun seninle ve moralinle bir alakası yok. Bunu biliyorsun. Kendine yansıtmıyorsun.
Yok zaten şu an her şeyi koyvermişim yani.
Aynen.
Saldım şeyde Mevlam kayıda.
Zaten öyle yapmazsan her şeyi ters teper.
Evet, doğru.
Her şey. Hayatındaki her şey akışına bırakacaksın. Sadece o akıyor ya.
Hı hı.
Sen sadece onlara biraz yön vermeye çalışacaksın. Yol çevirmeyeceksin. Başka? Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yo, heyecanlıyım işte.
Nasıl görünüyorum peki ben?
Yo, sen çok iyisin ya şu an.
Valla.
Vallahi damadı söndüreceksin burada ama biraz şeyler yapmalısın sanki.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Aileye girecek sonuçta, o da kardeşimiz artık.
Evet. İnşallah hayırlısıyla.
Aynen, Allah utandırmasın şimdi.
Amin. Amin. Şu an kendime bakıyorum sadece. Seni asla dinlemiyorum.
Bu arada şimdi bir dakika, sana şurada kamerada söyleyeyim. O kahveyi içireceksin yani.
Ya içecek zaten ya ama şey yapmayacak yani.
İçireceksin. Yapacak.
Hı.
Tuz, pul biber, bir de kimyon.
Karşısında. Pul biber değil. Hayır ya, tuzu bol atacağım. Ya da tuzun şeyini ben zannetmiyorum.
O zaman çok atacaksın. Ne kadar çok atacaksın?
Evet öyle yapacağım zaten. Ne bileyim işte bakacağız da be.
Çok atacaksın. Ben o anı videoya çekeceğim.
Of. Tamam.
O anı 5 yıl sonra, 10 yıl sonra izleyeceğim. Sen de çocuğuna izleteceksin. Tamam mı?
Tamam.
O zaman birazdan devam ki.
Ben yukarı.
Görmez görmez. Gizlice. Ha. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kim evleniyor bugün? Kimi istemeye geliyorlar?
Belda.
Belda. Ne hissediyorsun?
Bir şey hissetmiyorum.
Sen de büyüyünce evleneceksin.
Evet.
Sen mi evlenirsin ilk, ben mi?
Sen biz kimseyle vermedim ki.
He? Ben daha evlenmedim. Kimle evlendim? Evlenmedim. Nasıl kimseyle evlenmedim? Ben biriyle evlendim mi?
Yok.
Nasıl görünüyorsun?
İyi görünüyor.
Tatlı görünüyorsun. Sana ayakkabı aldım.
Nerede ki?
Göstereceğim birazdan.
Göster şimdi.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki. <laughs>
Ayakkabı kutusunda değil mi?
Dur bakalım, bekle. Ayakkabın bu. Gel bakalım.
Tamam hadi koyuyorum.
Bekle, ne koyuyorsun şu an? Bak fazla koy. Abinin biraz hatırı varsa fazla koy.
Ağzıma gir ağzıma.
Vallahi girerim, şu an çok mutluyum. Belda. <laughs> Anne bir zılgıt çeksene be.
Oğlum ben kızamam sen sabır koy.
Ha yanlış oldu. İlk videoda değil mi?
Sıcaktır biraz. Eline sağlık. Tadı güzel, biraz sıcak.
9 tane falan da hiç kimse sigara içmez.
Oo! Evet Perdeciğim. Çocuğa içirdik. Benim dediğim oldu.
Evet. Hı hı.
Benim dediğim oldu, iyi oldu.
Mutlusun herhalde.
Denemiş oldum. Aynen.
Hı.
Kan ter içerisinde kaldım çocuğa bir şey içireceğiz diye ama sanki çocuk benimle evleniyor.
Evet.
Sanki ne hissediyorsun? Keyfin yerine geldi.
Evet geldi. Niye?
Bütün moral şeyin gitti. Heyecanın gitti. Bir güle. Bu kadar mı ya gerçekten?
Evet. Aynen. <laughs>
Düşünmüş ama. Ben dedim.
Evet.
İçireceğimizi düşünmüş.
Kesinlikle.
Sen söylemedin değil mi? Yemin et.
Hayır canım. Vallahi söylemedim.
Düşünmüş. Ne dedim sana?
Aynen.
Bekliyor demedim mi?
Evet, hadi şimdi yüzükler takılacak şey yapalım.
Şimdi orayı da çekeceğim. Ne keserim orayı.
Neyse bakarsın. Tamam.
Yo valla benim iş hoşuma gitti. Benim kardeşim anca öyle bir hak eder.
Sen şunu ne yapıyordun? Kesin kesmiyor doğru.
Valla ben makas bilenmedi diye biliyorum.
Eğer sen bilememiş getirmişsen zaten kesmez. Tamam. Teşekkür ederim. Ama kestim makas.
Hadi
Ana el öptürmez kızım, ana el öptürmez. Yok yok, ana el öptürmez.
Mesafe.
Duanı eksik etme.
İyilerin duası.
Allah razı olsun.
Dualarım her zaman sizinledir.
Sağ olasın.
Allah utandırmasın.
Amin amin. Bütün bekarların başına.
Bir garip hissediyor insan ha. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Herkesin yeri var.
Bu evlenirse ben ağlarım. Ne hissediyorsun Pelda?
Valla heyecanlı.
Artık hala heyecanı geçmedi mi ya?
Geçmedi.
Daha şey ol artık, rahat ol, relax ol ya.
Sen nasıl hissediyorsun?
Ya bu aşı zamanı
Ben mi?
Hayır sana.
<laughs>
<laughs> Sana değil.
Ben biraz sıcak hissediyorum.
Damat bey. Ailemize hoş geldin.
Anneanne bırakma, klimayı açalım. Allah razı olsun, hoş bulduk. Çok iyi ağırladınız bizi.
Açayım sana klimayı.
Yok yok, yeter bize.
Valla alayım anneannemi karşıma.
Yok öyle bir şey yapma ya. Aranız bozulmasın benim yüzümden.
<laughs>
Aşı
Allah mutluluğunu daim etsin.
Allah razı olsun.
İkinizin de daim etsin.
Allah razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin siz de.
Hepimizin duasındasınız.
Razı olsun.
Bu güzel gün inşallah ömür boyu sürer.
Amin. Amin inşallah.
Almanya yani kendi ülkesi.
Keyifler iyi o zaman.
İyi.
Şimdi tatlı da geldi.
Daha iyi olacak.
İstedik, verdik.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız.
Aynen.
Arka fon da güzel.
Evet.
Kıyak. Hadi bakalım. Ulan ben de iyi çıkıyorum ha.
Tamam.
Keşke ben de verseydim kendim bugün benim.
Evet, yakışıklılığın doğru.
Maşallah.
Maşallah.
Evet, çok şükür alnımızın akıyla bugünden de çıktık. Herkes tabii acıktı, yoruldu. Tempo, koşturmaca, dayımlar, eniştem, teyzem, işte en çok konuşan teyzem.
Niye yemek yemiyor?
Video çekiyorum. Anneannem burada, o da yoruldu. Çok güzel bir gündü anneciğim. Seni şöyle bir hemen bir yorumunu alayım. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol yavrum, kesene bereket.
Rabbim utandırmasın.
Amin amin.
Kızın, benim kardeşim.
Darısı bütün bekarların başına, oğlun başına da.
Amin. Ben arkadaşlar taliplerimi bekliyorum.
Teşekkürler. Anneanneciğim, söylemek istediğim şey var mı bugünle ilgili? Sonra kapatıyoruz.
Vallahi ağzım doluydu.
Tamam, bir şey olmaz. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bugün Kürtçeyi öğrendim. <laughs> Evet anneanne.
Getir bakayım bir tane.
Allah sağlık hepinize versin.
Amin.
Allah yerini doldursun.
Yok, yemek konu değil. Boş ver yemeği. Şey, gün gün geldiler ya. Onunla ilgili kapatacağım.
Gün de hayırlı olsun.
Hı hı.
Bütün tarih bekarların başına olsun.
Amin.
Allah utandırmasın.
Amin.
Tamam ama patates içeceksin.
O zaman <clears throat> amin.
Babanın yanına otur.
O zaman konuyu en güzel şekilde kapatalım. Çok da uzatmayalım. Vlog tarzı yaptım. Bu tarz videolar istiyorsanız eğer yorumda lütfen belirtin.
Ya Fırat ya.
Evet, kola döküldü. Kalabalık ailede olur böyle şeyler. Gördüğünüz gibi.
Niye koymuyorsun, yere koyuyorsun?
<clears throat> Her bir beğeni
Bez nerede? Bir saniye. Nerede çekmecede?
her bir beğeni hayırlı olsun. Sizi bir türlü bitiremedim ya. Her beğeni hayırlı olsun demek. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki kına düğün organizasyon videosu inşallah benim olur. <laughs> Görüşürüz.